Talimnamelerimizden baktığımız zaman taarruz bölümü, özellikle hücum bölümü. Hücum bölümü ne demek? Taarruzun en son safhası. Biz askere ne diyoruz, ne dedirtiyoruz biliyor musunuz? Allah Allah diye asker taarruz ediyor. Ya şimdi ben size soruyorum, vicdansızlara soruyorum. Allah Allah diye askerine hücum ettiren, taarruz eden bir ordu nasıl Allah'ın evi camiye bomba atmayı düşünür? Vicdansızlıktır. Lanetliyorum bunları. Bu kadar vicdansızlık olur mu? Ben Çanakkale'de de böyleydi. İstiklal Savaşı'nda da böyleydi. Bugün de böyle. Bugün de bu ordunun Mehmetçiği Allah Allah sesleriyle düşmana, eğitim tabii bu. Allah Allah sesleriyle eğitim yapıyor. Talimnamemizde var. Talimnamemizde var. Ya böyle bir ordu, böyle bir ordunun kişileri çıkacak, Allah'ın evi camilere bomba atacak, oradaki dini ibadetini yapan kişileri şey yapacak. Lanetliyorum. Yine bu ordunun kişileri çıkacak, kendi uçağını vesaire bilmem ne yapacak. Lanetliyorum.